Pijama partisi. Kızım hadi kalk. Anne bir beş dakika daha. Kızım beş dakika sonra tekrar geleceğim. Hmm. Of, uyandım. Anne kalktım istediğin gibi. Anne bir şey daha sorabilir miyim sana? Sor tatlım. Yemekte ne var? Cupcake tatlım. Ben yemeğe geçiyorum. Yum yum yum. Yum yum. Anne ben odama geçiyorum. Yemeğini bitirdim de. Evet. Ben de şunu kaldırayım. Çık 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 çık. Hmm, mesaj Pepper'dan. Lena pijama partisi yapsana, yanında arkadaşım Boncuk da var. Aslında yapabilirim. Ee, bence de yapayım. Anneme söyleyeyim ben hemen. Anne anne, efendim kızım, bir şey sorabilir miyim sana? Sor. Anne, e, pijama partisi yapabilir miyim? Ben evde olmayacağım. Olur. Tamam, ben çarşıya gidecektik. Tamam. Pijama partisiymiş. Ben gideyim bari. Kızım ben çıktım. Tamam. Çık çık çık. Tamam. Gelirler bir beş dakikaya. on beş dakika sonra. Av kapı. Hemen gidip kapıya bakayım. Çıktı. Hoş geldiniz kızlar. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hadi geçin içelim. Tamam. Ops, beni de bekleyin. Lavabonuz nerede acaba? Lavabomuz ileride Pepper. Tamam. on dakika geçer. Pepper gelmedi ya. Evet gelmedi, ne oldu ki? Ben bir bakayım. Tamam. Of, giriyorum artık. Çıt. Pepper, iyi misin? Pepper. Pepper. Olamaz, hemen haber vermeliyim. Boncuk, boncuk, boncuk. Efendim Lena. Pepper öldü herhalde. Ne? Bir bakalım. Pepper, Pepper. Pepper iyi misin? Çık. Pepper. Hemen hastaneye. Devam edecek.